Homeros'un ölümsüz destanından uyarlanan The Odyssey, sinema tarihinin en büyük epik yolculuklarından biri olmaya aday. Christopher Nolan'ın yönetmenliğini üstlendiği film, yirmi beş Temmuz iki bin yirmi altıda IMAX formatında vizyona girecek. iki yüz elli milyon dolarlık dev bütçesi ve pratik efekt, yani minimal C G I kullanımıyla antik Yunan dünyasını daha önce hiç görülmemiş bir gerçekçilikle beyaz perdeye taşıyacak. on yıl süren Troya Savaşı bitmiş, ancak Kral Odysseus, Matt Damon için asıl sınav yeni başlamıştır. Troya atı hilesiyle kazandığı zaferin ardından İthaka'ya dönmek üzere denize açılan Odysseus, tanrıların gazabı ve doğaüstü güçlerle dolu bir labirentin içine düşer. Bir yanda dev Kiklop Polyphemus, diğer yanda büyücü Kirke, Charlize Theron ve ruhları ele geçiren sirenler. Odysseus on yıl boyunca denizde hayatta kalmaya çalışırken eşi Penelope, Anne Hathaway ve oğlu Telemachos, Tom Holland, İthaka'da açgözlü taliplerle mücadele etmektedir. Filmin kalbinde bir adamın evine dönme arzusuyla evrenin durdurulamaz güçleri arasındaki irade savaşı yatar. Nolan'ın imzası olan paralel kurgu yapısı, Odysseus'un denizdeki fiziksel mücadelesiyle Penelope'nin saraydaki psikolojik direnişini aynı anda işler. Çatışma sadece canlarla değil, aynı zamanda insanın kibri ve sabrı arasındadır. Athena Zendaya rehberliğinde ilerleyen bu yolculuk, eve dönmek mi daha zordur yoksa yolda kim olduğunu unutmamak mı sorusunu sorar. İthaka'nın kıyılarına ulaşıldığında Odysseus'un sadece bedeni değil, ruhu da değişmiştir. Saraydaki hainlere karşı girişilen o kanlı ve görkemli son hesaplaşma, Nolan'ın yetmiş milimetre IMAX kameralarıyla epik bir görsel şölene dönüşür. Final, bir kahramanın zaferinden ziyade uzun bir sürgünün ardından gelen huzur ve sadakatin ağır bedelini hissettirerek kapanır. En uzun yol, bir insanın kendi evine giden yoldur.
No one could stand between my men and home.
Promise me you will come back.
What if I can't?